Araç servis takip projemizin ikinci dersindeyiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle SQL Server Management Studio'yu açıyorum. Veri tabanı ve tabloların kurulumuyla adım adım ilerleyeceğiz. Bir de teknik olarak bir giriş dersinde bir önceki derste bahsettim. Bu proje nasıl işleyecek, hangi aşamalardan geçecek. Bir de işe dönük birkaç küçük açıklama yapmak istiyorum. Şu açılsın. Bu projede biz araç servis takibi ve müşteri yönetim sistemini kontrol edeceğiz. Birçok sektörde kullanılabilir demiştim bir önceki derste. Yani küçük ve orta ölçekli araç servislerinin müşteri bilgilerini, araç bakım işlemlerini, ödemeleri, personel hareketlerini nasıl olacak sistemli bir şekilde takip etmesini sağlamak amacıyla geliştireceğiz biz bu projeyi. Burada işte aracın işletmeye servise kabulü, bakımı ve ödeme süreçlerini dijitalleştireceğiz. Her personelin kendi görevine uygun yetki ile projeyi sisteme erişmesini sağlayacağız. Müşteri ve araç geçmişi kayıtlarını tutarak profesyonel bir arşivleme ve geri dönük raporlar elde edeceğiz. Bu sayede işletmenin gelir, servis yoğunluğu, personel performansı gibi önemli raporlarına kolayca ulaşabileceğiz. Sonuçta ortaya çıkacak masaüstü uygulama gerçek bir araç servis işletmesinde kullanılabilecek düzeye yakın olacak. Biz de bunu bu proje sayesinde öğrenciler için yazılım geliştirmenin sektörel bir örneğini hazırlamış olacağız arkadaşlar dedik. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Öncelikle veri tabanımızı oluşturacağız. Database kısmından New Database diyoruz. Öncelikle veri tabanı adımızı araç servis DB olarak belirliyoruz. OK tuşuna bastım. Veri tabanım oluşuyor. Şimdi kullanıcılar tablosunu oluşturmakla yolumuza devam ediyoruz. Veri tabanım oluştu. Veri tabanım üzerine geldim. Object Explorer'dayım. Sağ tuşa tıkladım. Düzeltiyorum. Aç, artıya tıkladım. Açtım. Tables'a geldim. Sağ tuşa tıklayıp New Table dedim arkadaşlar. Burada öncelikle kullanıcılar tablomu oluşturacağım. Nereden başlıyorum? Olmazsa olmazım ID. Data type int. Peki. Daha sonra kullanıcı adı diyorum. Kullanıcı adı varchar 50 yapabilirim. Şifre diyorum. Varchar 50 diyebilirim. Daha sonra rol diyorum. Burada da Nvar düzeltiyorum. Nchar bırakabilirim arkadaşlar. Şimdi tablomu bitirdim. ID'mi primary key atamasını yapmak için sağ tuşa tıkladım. Set primary key dedim ID satırının başında. Daha sonra her kayıt eklendiğinde bir satır ID'yi, her yeni satır eklendiğinde ID'yi bir adet arttırması için Identity Specification nasıl yapıyorduk? ID seçiliyken, çünkü burası yukarıda hangi column, sütun, alan seçiliyse ona ait column properties, yani onun özelliklerine sahipti. Is identity'yi burada yes ve 1 yapıyorum. Bunları hatırlıyorsunuz artık. Artış miktarı 1, başlangıç miktarı identity seed 1 anlamında. Daha sonra Ctrl Save diyorum ve tablomun adını kullanıcılar olarak girip tamam diyorum. Tablom oluşmuş oldu arkadaşlar. Daha sonra hemen new query diyerek tabloma veri giriyorum. Bunu sorguyla da yapabilirim. Ama tabii daha kolay bir yolu var. İptal, close diyelim. Kapatalım. Tables'a gelip kullanıcılara sağ tıklayıp Edit Top 200 Rows dedikten sonra burada sırayla, evet, gördüğünüz gibi kullanıcı adı, mesela kullanıcı adı admin olsun. Şifresi 1 2 3 4 5 olsun. Rolü yönetici olsun. Evet, eklendi. Diğerinin kullanıcı adı Mehmet olsun. Şifresi yine 1 2 3 4 5 olsun. Çalışırken zorlanmayalım. Bu da personel rolünde olsun. Diğer kullanıcımız ise Ayşe olsun. Bunun da şifresi 1 2 3 4 olsun. Bunun rolü ise arkadaşlar muhasebe olsun. Muhasebe. Peki. Artık verilerimi de oluşturdum. Kullanıcılar tablosuyla şu an için işim bitti. Gelelim müşteriler tablosuna. Tables araç servis DB'de Tables'a gelip sağ tıklayıp New Table diyorum. Ardından yine ID integer dedikten sonra kullanıcının, düzeltiyorum, müşterinin adı olacak. Ad. Burada nvarchar 50 olsun. O zaman nvarchar giriyorum. Kimi zaman ise varchar giriyorum. Arkadaşlar, nvarchar Unicode karakterleri destekler. Yani çok dilli içerik için uygundur. Hani Türkçe, İngilizce, farklı dillerde karakterler, emojiler için.
Varchar'da ise Unicode olmayan karakterleri saklamak için kullanılır. Yani her karakter Latin alfabesi için oldukça yeterlidir. Türkçe gibi Latin tabanlı alfabeler için de genelde yeterlidir ama kullanıcı adı, ad gibi yerlerde nvarchar'da kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi adı girdim. Adı girdikten sonra kullanıcılar tablosunda düzeltiyorum. Kullanıcılar tablosunu bitirmiştik. Müşteriler tablosundayız sanırım. Müşterinin adı tamam. Bir de soyadı olur. Soyadı olur müşterinin. Evet. Daha sonra müşterinin telefonu olur. Bize gerekli. Telefonunu da nvarchar yaparız. Kimileri integer yapıyor. Çok anlamsız çünkü üzerinde işlem yapmayacağımız bir alanı integer yapmanın hiçbir anlamı yok. E-posta diyelim. O da nvarchar zaten olması gerekiyor. Unicode karakterlerden dolayı. Peki. Bu da tamam. Servise gelen kişilerin bilgilerini tutacak olan müşteriler tablosu. ID'ye geldim. Adım adım sakin sakin ilerliyoruz. Sağ tuşa tıkladım. Set primary key yaptım. ID seçiliyken Column Properties'ten Identity Specification'ı 1 yaptım. Kaydediyorum. Buna da diyeceğim ki müşteriler. Evet. Şimdi geldik araçlar tablosuna. Kullanıcılara veri girdim. Hatırlıyorsunuz. Diğerlerine girmedim. Çünkü kullanıcılarla oturum açmayı başardıktan sonra bunları zaten kendim gireceğim arkadaşlar. New table diyorum. Araçlar tablosu için yine ID'mi yazdım. Integer dedim. Daha sonra müşteri ID. Evet. One to many yapıyı kuracağız burada. Tablo arası ilişkiyi kuracağız. Bu da müşteri ID int olacak arkadaşlar. Aynı zamanda foreign key olacak bu. Tamam mı? Sonra plaka nvarchar olacak. Marka, aracın markası nvarchar olacak. Daha sonra modeli de nvarchar olacak. Başka nesi olabilir? Bir de araç için bir kimlik niteliğinde şasi nosunu da alalım. Nvarchar. Evet. Geldim yine ID'mi set primary key yaptım. Daha sonra yine ID'm seçiliyken Identity Specification'dan is Identity 1 yaptım. Tablomu kaydettim. Ne diyorum tabloma? Araçlar.
Araçlar. Peki geldim şimdi bir refresh diyelim. 3 tane tablom oldu. Yeni bir tablo daha üreteceğim. Araçlar da tamam. Şimdi bakımlar tablosu olacak bu. ID, integer. Daha sonra araç ID olacak önce. Araç ID olacak. Bu da integer olacak arkadaşlar. Araç ID integer olacak. Sonra işlem için bir ad açılacak. İşlem adı nvarchar olabilir. Sonra açıklama olacak. Bu işlemin açıklaması olacak. Nvarchar ama bu sefer 50 olmasın. Bu sefer 200 olsun. Şurası da 100 olsun. Evet. Daha sonra tarih olacak. Hatırlıyorsunuz, tarih veri türü olarak date kullanıyorduk. Daha sonra tutar olacak. Bunu da yine hatırlıyorsunuz. Çok güzel bakın. Decimal veri türü ondalıktan sonra şöyle yapalım. 10 basamak 2 yapalım hassasiyetimizi. Tamamdır. Bu da tamam. ID set primary key yapalım. Yine column properties'ten identity specification 1 yapalım. Tablomuzu kaydedelim. Bunun adına da bakımlar diyelim arkadaşlar. Tamam, ilerliyoruz. Bu da tamam. Ne kaldı? Ödemeler kaldı. Bakın mantık olarak bile beraber gidiyoruz. Neden? Kullanıcılar oluştu, sistem açıldı. Oturum açıldı, müşteriler, araçlar, bakımlar yapıldı. Şimdi sıra tabii ki iş bitti. Ödemeye geldik. ID integer. Hangi bakıma ait bu? Bakım ID'ye bağlanacağız. Yine integer. Daha sonra tutar olacak. Tutar. Decimal yine F2'ye basamadım bir türlü. Tamam. Şimdi oldu. Tutardan sonra ödeme tarihini alalım. Yine aklımıza gelen iyileştirmeler olursa daha sonra da müdahale edeceğiz. Sonra ödendi ödenmedi bir durum olsun arkadaşlar. Buna da nvarchar diyelim. Bu da tamam. ID'ye set primary key diyelim. Set primary key. Identity specification'ını 1 yapalım. Ctrl S diyelim. Buna da ödemeler tablosu diyelim ve tamamlayalım. Şimdi bu da tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi test etmek için bazı veriler yükleyebiliriz. Ve bir de küçük açıklama yapmak istiyorum. Fatih Kalem'e müracaat edelim. Şimdi arkadaşlar, sistem şöyle çalışacak. Bizim kullanıcılarımız oturum açacaklar.
Oturum açtıktan sonra rol bazlı oturum yönetimi yetkilendirme yaptığımız için ne demiştik biz ona? Bakalım. Neyse, admin yani yönetim, personel ve muhasebe demiştik. Ve bunların ilgili tabloları vardı. Kullanıcılar oturum açtıktan sonra bir de kullanıcılar oturum açıp bu üç role göre ilgili formlarda ilgili tablolarla çalışacak. Müşterilerin ise şöyle yapayım. Araç bilgilerini kaydedeceğiz. Daha sonra bakımları yapılacak. Daha sonra ödemeleri alınacak. Yani önce oturum açılacak sistemde. Daha sonra müşteriler gelecek, araçları kaydedilecek. Müşteriler gelecek, araçları kaydedilecek. Bakımları yapılacak, ödemeleri alınacak. Sonra ben burada şu üç aşamada şu 1, 2, 3 diyelim. Bu üç aşamada yapılan, girilen kayıtlara göre de buradaki 3 tane oturumda o kayıtların girilmesi, sorgulanması gibi operasyonları yapacağım. Bu açıklamaları yaptıktan sonra burada bırakıyoruz. Bakalım kaç dakika olmuş. Kalemi kapatalım. 17 dakika. Durduralım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.